Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda benimle birlikte bir Project Pan başlatıyorum. E, iki bin yirmi altı sonuna kadar elimdeki ürünleri bitirmek ya da azaltmak istiyorum. E, cilt bakım harici kozmetik ürünler almayı düşünmüyorum açıkçası. Şu an kullanacağım ilk başladığım ürünlerin e, işaretledim yerlerini hepsini. Cilt bakım hariç e, kozmetik ürünlerinde genelde şu an sevmediğim ürünleri koydum. E, maskara haricinde. Diğerlerini çok fazla kullanmıyorum ama bitirmek de istiyorum artık. Çünkü çok fazla alışveriş yapıyorum. Bilinçsizce çok fazla alışveriş yaptım ve artık buna bir dur demem gerekiyor. Bu yüzden de bu projeye katılmak istedim, yapmak istedim.
Bir yıl içinde artık ne kadar tüketebilirsem daha sonrasında daha bilinçli bir alışveriş yapmayı düşünüyorum. Cilt bakım ürünlerim bu kadardı. Şimdi e, kozmetik ürünlerime geçiyorum. Pastel markasının bu highlighter'ını kullanacağım. Yani çok fazla kullanmadım. Çok fazla rengini de beğenmiyorum açıkçası. Yaklaşık bir senedir oje almıyorum, kullanmıyorum da ama artık bozulmuştur diye düşünüyorum. on beş günde bir bunları değiştireceğim. E, maskarayı çok fazla seviyorum ama çok uzun süredir benimle. E, Maybelline'in far paleti zaten siyah olan kısım bitmişti, kırmıştım. Çok fazla renk vermiyor ama bitecek. Essence'in e, gloss'u beğenmiyorum, sevmiyorum da ama bitirmeye çalışacağım. Maybelline'in kaş sabitleyici maskarası. Yani beyazlık bırakıyor bende ama e, çok az kaldı zaten, bitmek üzere. Rujlarda da hiç kullanmadığım renkleri kullanmaya çalışıyorum. O yüzden ilk bunu kullanıyorum. Beaulis'in bu bir tarafı ruj, bir tarafı e, dudak kalemi olan, yeni aldım bunu ama beğenmedim. O yüzden bunu koydum. Almak için aldığım o kadar fazla ürün var ki yani e, baktığımda gerçekten büyük israf. Ve artık buna bir dur demem gerekiyor. Umarım bir sene boyunca bu iradeyle de devam ederim. Bunu çok fazla kullandım ama sonra elim asla gitmedi. O yüzden ilk önce bunu bitirmeyi düşünüyorum. Sevmediğim markalarla makyaj yapmak gerçekten benim için zor olacak ama bunları bitirdiğim zaman umarım mutlu olurum. Essence markasının eyeliner'ı, e, rengi kahverengi. İlk başlarda çok fazla kullandım ama artık asla kullanmıyorum.
Farmasi markasının toz allığı. Uzun süredir kullanıyorum, beğenerek de kullanıyorum ama artık bitmesi gerekiyor. C C krem, yani iki üç kere kullanımda biter diye düşünüyorum. Wet n Wild'ın makyaj bazı iki kere falan kullandım ama e, bitirmeyi düşünüyorum. Maybelline'in gözaltı kapatıcısı. Bunu sürekli kullandığım bir ürün zaten. Vivaldi Love Me e, ambalajı çok kötü. E, kapağı çok çabuk pisleniyor. O yüzden bunu olabildiğince hemen bitirmek istiyorum. Sevmiyorum da. O yüzden bir an önce bitmen gerekiyor. Bu ürünü sırf merak ettiğim için aldım. O yüzden hiçbir şekilde beğenmiyorum. Evet arkadaşlar, e, ürünlerim bitti. Bunları ekledim. Son kez de e, sabitleyici sprey Golden Rose. Bunu seviyorum. Bunu sürekli kullanıyorum zaten. İşaretledim de. Bakalım ne kadar bitireceğim. Hepsini daha sonra fotoğrafla da sizlere göstereceğim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. Bu video bu kadardı. Ee, bir sonraki güncellemede görüşmek üzere.